Onu on beş kere kesmeden eğer bu karşılaşma biterse arkadaşlar YouTube kanalımı siliyorum. Risk budur. Gel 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 gel. Sapık İlda yapış. Yat aşağı, yat aşağı yat.
Al bu aha oy.
Çok güzel, çok güzel. Çok güzelsin be.
Ay oy.
üç kere kestik, kaldı on iki. <laughs> Yok oldu. Bizim tek amacımız var, o da sadece Gusion'u kesmek. Gusion, Gusion on beş kere ölmen lazım oğlum senin. YouTube kanalı G G olacak, hadi bakayım.
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone.
Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız, iyisiniz? Hepiniz bir Mobile Legends hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz ve yine çok sevdiğiniz bir seri Sapık Elda. Gusion'a bugün kışkırtma yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ormancıları çok güzel darlıyoruz Uğurcan'la beraber. Şimdi o var ya böyle kafayı yiyecek arkadaşlar, kafayı diyecek ki acaba acaba ben bunlardan nasıl sıyrılabilirim diyecek. Blue salından ne olur diyecek.
Bıktık ya. Bıktık.
Ama biz bırakacak mıyız? Ne yapacağız Uğurcan?
Ay on kere ölmesi yok mu?
Onu on beş kere kesmeden eğer bu karşılaşma biterse arkadaşlar YouTube kanalımı siliyorum. Risk budur.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Uğurcan düzgün oyna. on beş kere keseceğiz o Gusion'u. Go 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 go. Aa, yanlış amblem girmişim. Neyse, problem yok, problem yok.
Ben nasıl iki olacağım?
Ne?
Ben nasıl iki olacağım? Altı gidip iki olayım mı?
Git ol. Gusion bu arada mid başladı.
I will not dishonor the
O zaman biz önden bir
Hmm.
name you gave me.
dürtelim Gusion kardeşimiz. Çekmeye çalışacak şimdi.
Ahım. Ya dokunma Ruby bana lütfen dokunma.
Gusion'cum gel. Gusion. Gusion gel. Gel gel.
Where to next?
Gusion gel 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 gel.
Dino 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 gel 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 gel. Dino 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 gel. <laughs>
Hop.
Öleceğim, bu beni kesti bildim. Sal beni çocuk sal.
Forefathers, I need my answer.
Geliyorum ha.
Gel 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 gel. Sapık Elda yapış. Ormanın arkasına geçeyim de çekemesin beni.
The world is the
Allah şimdi evet arkadaşlar hakkınızı helal edin, ben gidiyorum.
Tamam ben de geldim.
İki olamadım ya. İki olamadım, kestiler beni ama görev tamam mı?
Sen de atsaydın. Hayır.
Uğurcan ne yapıyorsun Uğurcan?
<laughs> Q atamadım.
Uğurcan!
Bağırma lan milletin içinde.
Bizi bitirdin mi Uğurcan be?
Q atamadım.
YouTube kanalı G G arkadaşlar. Ayva yedik, kanal G G. Kanal G G. otuz K abone olsaydım bari öyle kanalı G G yapsaydık. Olsun, o şimdi nane yedi arkadaşlar.
Yok yok daha gitmeyeceğiz.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Beni oyun başında keserek hayatının en büyük hatasını yaptılar. Oy, yat aşağı. Yat aşağı. Allah çekmeye çalıştı.
Yattım adam.
Pazar kardeşim. Baba şimdi şemsiyesiyle vurmaya çalışacak. Bizde harit var, bizde harit var, hiç problem değil. O adam on beş kere ölecek. Uğurcan ne yapıyorsun?
Ya kes lan onu. Kes diye öldüm ha.
Tamam.
Hasar vereyim dedim.
O redini bozsun ya. Boz redini. Boz redini. Redini bozması için yaptım. Yat aşağı şimdi. Yat aşağı yat.
Yat aşağı.
Sen kime vuruyorsun lan? Yat. Tamam beni geri attı.
Oy güzel.
Dün çok güzel kesti. Bunu da keser. Bunu da kesersin. Kesersin oğlum bunu da.
Lan devam et.
Kaçtı kaçtı. Çık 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 çık. I, ı, ı. Sapık illa kardeşim, ben sana bu red'i salmayacağım oğlum.
Tamam.
Sana bu red yok. Sana bu red yok.
Taşak mı geçiyorsun sen benimle?
Dur lan, yanlış yere vurduk lan, dur dur dur. Gel lan buraya. Darlayacağını düşünüyorlar bak. üç kişi buff alıyor.
Ustayım ben.
Yat aşağı, yat aşağı yat.
Al bu şunu al.
Çok güzel, çok güzel.
Ee,
Ay, kudurmalara başladı. Kudurmalara başladı. Sapığım diyorum oğlum. Ay ay ay, yat aşağı. Çok iyi, çok iyi.
Geliyor.
Gusion gel.
Ya.
Blues çıktı, Blues çıktı galiba.
Bu görüş oraya kim de öldürdü?
Oğlum psikopatım diyorum. Manyağım diyorum. Sana buff aldırmam diyorum.
Hastayım diyorum. Psikopatım diyorum.
Oğlum yanlış şey çıktım ya, ayakkabı. Neyse problem değil. Tamam. Bana inşallah gelir üstüme. İnşallah gelir üstüme, gelmedi. Blues çıkacak Uğurcan.
Görüyorum görüyorum görüş.
Tamam ben buna vuruyorum.
Lan öldü.
Vurdum ultimi. İnfazımı atamadım. Duvara vurdu. Tamam tamam tamam, yattı bu. Ama kaçtı o.
Yatırın lan. Lan şey değdi.
Yatıramadım Uğurcan, yatıramadım. Tamam Blues'una vuruyor, Blues'una vuruyor.
Dur dur manam yok.
Çok güzelsin be.
Hayır oy. Yat yat yat.
Tamam tamam, çok güzel. Şimdi benim kalkanım gelecek. Geldi. Bunu da keseriz ha.
üç dakikada üç kere öldü.
Bunu da keseriz.
İyi iyi.
Yat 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 yat. Hayır hayır hayır. Ay Uğurcan, hayatımı alev atışıyla kurtardın. Süpersin süpersin, tamam süpersin. Arkadaşlar tilt olmaya başladı şu anda.
Yo.
Acayip tilt olmaya başladı. Kaç kere kestik? üç kere kestik. Kaldı on iki. Kaldı on iki, kaldı on iki. on iki kere daha kesmemiz lazım.
Bir de gelecek.
Bu arada mid'e gidiyorum. Mid'in farm var. Gusion'a fokus, Gusion'a fokus. Tuttum onu, çok süpersin sen be. Çıkabilecek mi?
Gelirse ölür bu arada.
İnfazla öldürdüm. İnfazla öldürüm.
Güzel güzel. Beni kesmek için ölsün.
Ben ulti yiyeceğim. Ulti yiyeceğim Uğurcan. Çalaya gireyim. Çıkabilir miyim buradan?
Ölmezsin sen.
Çıktım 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 çıktım. Hoppala hoppala, çok güzel. Gel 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 gel. Arkadan dolaşalım. Base'den çıkar çıkmaz kafasına yapışacağım arkadaşlar. De bunlar beş mid olmaya başladılar. Gusion papucu yarım. Hadi bakayım, hadi hadi çık çık. Neredesin lan? <laughs> Yok oldu. Eziyet çektiriyoruz adama, eziyet. Böyle oyuncu mu oluyorsunuz?
Yapacağınız işi sikeyim.
Çıldırdı, çıldırdı.
Peki.
Harika oyunu yapıştır, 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 yapıştır harika oyunu.
Peki.
At, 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 harika oyunu at.
Oh, çok iyi çok.
Nasıl yatıyor aşağı belli değil ha. Gördün avı, avı gördün, avı gördün. <laughs> Tamam, bizim kesmemize gerek kalmadı.
Öldü öldü.
Selamünaleyküm. Moskov kardeş, benim seninle derdim yok ama sana da vurabilirim.
Tutarsa gireriz.
Tamam, tamam.
Oy, Link çok güzel sekti. Buna vur. Çekmeye çalışacak.
Maviye geldim.
Oy, doşladı. Gusion nerede? Gusion nerede? Altı kere ölmüş. Çık Gusion. Kesme kesme. Blues'unu kesme kesme.
Hayır hayır bak. E, hmm.
Kesme kesme kesme. Nerede bu? Nerede bu? Kesti onu. Problem benim derdim ona değil. Geldi. Gördüm Gusion'u. Geliyorum Gusion'a bak. Avımı gördüm. Avımı gördüm. Neredesin? Sen buradasın. Selamünaleyküm kardeşim. Yat aşağı. Aa!
Ölsün o. Güzel güzel güzel.
Ben abi Guş takım arkadaşlarıma katkım yok kardeşim benim. Neyse ama o çok can çekişti o. Ben buna yardım edeyim. Vur vur.
Vur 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 vur.
Bam bam. Allah.
Lan ölme.
Uğurcan. Uğurcan.
Tuttum Franco'yu tuttum.
Tamam tamam, çok güzel. Çok güzel. Tamam. Oh be, çıktık. Şu anda ready var. Blue'su yok. Redine gelecek. Redine gelecek. Redine geleceğini düşünüyorum arkadaşlar.
Yedi oldu yedi.
<laughs> Geliyor harbiden.
<laughs> Ölür bu arada ha, üstünde şey var.
Ultisini atacak.
Kes ona.
Aa! Hayır hayır hayır.
Ya,
Lütfen ama ya. Uğurcan bir şey yap.
kurtardım bu arada seni.
Bir şey yap. Oo tamam, çok güzelsin, çok güzelsin, çok güzelsin.
Aa,
Tamam canım, tamam canım. Biz öldük ama orada Gusion'u kesmemiz çok tatlı oldu. Gusion'u sekiz kere kestik, dakikada yedi yedi. Oyun sonuna kadar bunu yirmi kere keseriz lan biz. Kesersin bu arada. Q ama bozdu seni. Yanlış yere Q vurdun Uğurcan. Kagura'nın ulti.
ölmez ki.
Oy!
Ama oha ya!
Trabzon'da olduğum belli etmeyebilirim ama Granger'ın hasarını görüyor musun Uğurcan? Selamünaleyküm kardeşim.
Kıramadım ben. Tek at ona.
Zamını. Abi çekti ya.
Onu bırakma lan. Git base'e git.
Ay. Ya beni stunladı Uğurcan, bir de Franco ultisi yedim ya.
Ee,
Ayıp be kardeşim be. Kanka o kadar tilt oldular ki. O kadar tilt oldular ki sadece ultilerini bana atıyorlar.
evet, evet.
Başka ultileri kalmıyor. Bu arada kule vuracak. Aa vurmadı, çok güzel. Link oradan ölmedi, çıktı.
Hemen.
Arkadaşlar bütün ultilerini bana atıyorlar. Bizim tek amacımız var arkadaşlar. Bu arada kule altı, beş buçuk K kadar vurmuş. Bizim tek amacımız var. O da sadece Gusion'u kesmek. Böyle oyuncu mu oluyorsunuz?
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Hadi lan çık çık dışarı.
Şöyle bir görüş bırakmak istiyorum.
Oy, Granger çok vuruyor. Arkaya güzel sekti. Gusion nerede? Orada. Tamam gördük. Ben Gusion'dayım. Gusion'dayım.
Buz burada dur.
Burada da. Bam!
Hop. Hadi bakayım.
<laughs> Acayip zevkli ya. Çıldırıyorum ya. Böyle bir şeyler oluyor ya.
<laughs> Ölüyorsun ölüyorsun.
Acayip keyif alıyorum. Acayip keyif. Ölmüyorum oğlum. Acayip tatlı değil mi? Parmak! Çekecek beni şimdi kule altına bak.
Hemen bunu kestim.
Parmak!
Ölecek o.
Çeksene beni kule altına. Sen çekme ama bu çeksin.
Ulti atacak bana. Dodge.
Uzaklaşın lan.
Uğurcan çok can yeniledi ya.
Murat abi güçlü yap.
Ben ne yapayım Uğurcan?
Ya öldü yine geçti.
Nerede o? Nerede o? Gusion nerede? Bana Gusion'u göster bak, elim ayağım tutuyor. Elim ayağım tutuyor, Gusion nerede? Elim ayağım tutuyor Uğurcan. Gusion'u göster bana Uğurcan.
Gel gel.
Elim ayağım bak titriyor. Gusion'u göster, kafasına vuracağım Uğurcan.
Ulan biz neredeyiz? Bu müptezel p***mek nerede?
A F K mı kaldı?
Aha burada.
Bam.
Hop.
Bam bam.
Kes lan onu. Hadi lan Link.
Bana uç. Kuleyi tanklıyorum.
Link kes onu Link. Adamsın Link.
Adamsın kardeşim. Uf.
Güzel güzel. O da kışkırtıyor. Bilmiyorum ya.
Adamlara görüş verip kaçıyorum. Hoppala hop hop hop.
Yanlışlıkla beni çektirme lütfen.
<laughs> Hop.
Git git.
Bu Uğurcan.
Görüş verme.
Çalıya attı beni, Allah razı olsun.
Ya Murat abi.
<laughs> Uğurcan bizi bitirdin be.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Çık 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 çık, ölmeden çık.
Nasıl kurtardım seni?
Vallahi sen var ya yapıyorsun işte.
Alev ateşle kurtardım.
Kuşuna bak, kuşuna bak. Kaç kere ölmüş o? on bir kere ölmüş, kaldı dört. Kaldı dört.
Plan yaparız.
Oy!
Oy.
Granger ne yaptı?
Ya kullanmaz ya.
Vurdu hasarı görüyor musun?
on K adam on K.
Ha, o, o on K'yı kim yaptı? <laughs> Parmak video çekti.
Gus ne? Gus bence iki bitecek.
Oy! Güzel kurşun. Tamam.
Hadi lan Gus iki.
Tamam canım. Ihlıyoruz. Granger soru işareti atıyor. Teşekkür ederim. Parmak. Ulan beni kesmeniz için. Bak bak bak. Ay güzel güzel sen.
Lan ulti attı son anda. Aha.
Bak Uğurcan izliyor musun? Sapığa bak, sapığa bak. Ölmek için girdim. Şaka yaptım, şaka, tamam. Çok kalabalıklarmış.
Girme girme git.
R'yi koydum direkt. Yine R'yi koydum.
Direkt geri vites.
Yerse ölür. Ulti at.
Attım da yemedi.
Lan önüne geçer.
Tamam canım, çok güzelsin. Gusion Gusion on beş kere ölmen lazım oğlum senin. YouTube kanalı G G olacak, hadi bakayım.
Bitirme.
Bitirme abi. Oğlum geri çekil ya. Abi tek tek maça kupon yatacak. Tek maça kupon yatacak. Bitirme bitirme.
Bitirme.
Bitirme bitirme, tek maça kupon yatar bak. Yapma yapma yapma, geri çık, geri geri. Geri çekil alo.
Siktir lan.
on dört olacak. Hayır abi, pikiller. Pikiller olmaz ya. Pikiller şey yapmayız değil mi? on dört kere öldü. Hayır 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 hayır, hayır.
on üç kere öldü.
Gel.
Hadi oğlum.
Aha ultisi yok. Ultisi yok, ultisi yok.
Gir gir, yapacak bir şey yok, gir ona.
Uğurcan bir şeyler yap. Oğlum on beş kere kesmemiz lazım onu ya. Hadi. Abi yine ultisi döndü ya.
Ulti attı ya. Yine ulti kaçtı.
Kanal G G Uğurcan. Yat aşağı.
Yok. Dur daha bitmedi.
Bizi de yatıracaklar aşağı. Vuu.
Ulti atabilir buraya. Ulti at lan ona. Hadi lan.
Uğurcan ben ölümüne gireceğim de önünde bir barikat oluşturdular. Göğüs geliyorlar. Gusion'un ölmemesi de göğüs geliyorlar.
Dalın şimdi dalın.
Şu kuleyi açayım bari.
Bu ultisi yok, gel gel.
Geldim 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 ben. Oy.
Onu lütfen kes. Güzel.
O an kesti, tamam, buna da ulti vuracağım. Yat aşağı.
Ulti atma. Tutsun bırak. Kesme kesme tutsunlar.
Geri çekil, geri çekil, geri çekil, geri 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 geri. on dört mü oldu? Son bir kere kaldı abi. Son bir kere kaldı.
Yok on aynen son bir son bir.
Hadi bakayım. Hadi hadi hadi. Peki yirmiye dayanmamız yok mu? yirmiye dayanmamız yok mu?
Yok.
Yok amına.
O kadar olmaz bence.
Bay bay.
Sur verirler.
Vallahi Gusion dayak delisi oldu. Hadi Gusion be. Gel be, bir kere daha keselim be. Gel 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 gel.
Lütfen koş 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 koş. Kes tamam hadi son bir.
Abi arkaya sekti çıktı oradan.
Ee,
Abi on beş saniye. Hadi oğlum Gusion'u kes. Gusion'u kesin be. Base'e girin abi lütfen. Bir kere kaldı. Bir kere kaldı. Oy yat aşağı be. Ve görev başarılı arkadaşlar.
Ay kolaydı bu arada.
Görev başarılı. Görev başarılı. Şunu da kes.
Beyz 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 beyz.
Oy. Görev başarılı.
Hadi intihar edin ya.
Base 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 parmak base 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 parmak base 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 base.
Hadi öl.
Allah. Bak şimdi bak Uğurcan, hareketi izliyor musun? Bak hareketi izle.
İzliyorum.
Bak şimdi bak. Buradan Zhonya'yı alıyorsun, tamam mı? Lan base'e girip Zhonya basacaktım lan.
Tam on beş kere öldü.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten harika bir sapık bir video olduğunu düşünüyorum. Gerçekten acayip keyif aldım. Siz de izlerken umarım keyif almışsınızdır veya Gusion için gerçekten bir vicdan azabı yapıp ulan Gusion'a yapılır mı lan bu demişsinizdir. Şöyle bir baktığımızda Gusion'a beş on beş dörtlük bir skor. YouTube kanalımı ortaya koyup on beş kere adamı kesmeye resmen bir antislik ve başardık bunu. Granger çok tatlı oynadı bu arada. Uğurcan'la iki girmiştik. beş falan girmedik arkadaşlar. Öyle işte like, abone olursunuz belki. Umuyorum.